Adana isminin nereden geldiğini biliyor musunuz? Adana, sıcaklığıyla, tarihiyle ve kültürüyle Türkiye'nin en özel şehirlerinden biridir. Peki hiç düşündünüz mü, bu yüzlerce krallığa şehir olmuş Adana'nın ismi nereden geliyor? Gelin birlikte Adana'nın gizemli kökenine doğru küçük bir yolculuk yapalım. Adana'nın ismiyle ilgili bilinen 3 rivayet vardır. Bu rivayetler hem tarih hem de mitolojiyle ilgilidir. En bilindik rivayete göre Adana'nın adı, Hititler döneminde Kilikya bölgesinde bulunan ve Kilikya bölgesindeki ilk siyasi varlık olarak gösterilen Kizzuvatna Krallığı'nın Adaniyauru adlı şehirden ortaya çıktığı ileri sürülür. Hitit mitolojisine göre gök gürültüsü tanrısı Adad'ın halka bereket getirdiğine inanıldığı için bu tanrıya büyük saygı duyulmuş ve bölgeye bu yüzden Uru Adaniya yani Adana bölgesi denilmiştir. Ama başta dediğimiz gibi tek rivayet bu değildir. Eski Mısır yazıtlarında da Adana'yı işaret eden izler vardır. 2. Tutmosis ve 3. Amenofis dönemine ait Mısır metinlerde Adana çevresinde Danaja isimli bir ülkeden bahsedilir. Bu ülke Yunan kolonizasyonu döneminde Mısır'dan gelip Yunan şehri Argos'a yerleşen mitolojik Yunan kabilesi olan Danaoi kabilesi ile efsanevi liderleri olarak anılan Danaus ile bağlantılı olduğu söylenir. Danaoi kabilesi Yunan mitolojisine göre liderleri Danaus ile Mısır'dan bugünkü Yunan şehri olan Argos'a göç eder ve Miken uygarlığında yaşamaya başlarlar. Milattan önce 1200'lerde Miken uygarlığının çökmesiyle Ege'den kaçan mülteciler ve Danaoi kabilesi Kilikya bölgesine, yani bugünkü Alanya ile Kinet Höyüğü'nün arasında kalan bölgeye yerleşmesine yol açar. Hatta en başta bahsettiğimiz Danaja isimli ülkenin bu bölgede olduğuna ve Adana isminin buradan geldiğine inanılır. Son rivayet ise yine Yunan mitolojisinden gelmektedir. Yunan mitolojisindeki Uranus'un oğulları olan Adanus ve Sarus'un isimlerinin bu bölgeye verildiği iddia edilir. Adanus'un adını o bölgeye, Sarus'un adını ise Seyhan Nehri'ne verildiği söylenir. Zamanla bu bölgeye Bizans, Ermeni ve Araplar gibi birçok medeniyet hakim oldu ve onlar da Adana, Atana ve Ezene gibi farklı isimlerle andılar. Ama bölgeye kalıcı ve resmi şekilde Adana ismini veren Osmanlı İmparatorluğu oldu. 4. yüzyılın sonlarında bölge Ramazanoğulları Beyliği yönetimindeyken, bu beylik daha sonra Osmanlı'ya tabi oldu ve şehir Osmanlı kayıtlarına Adana adıyla geçti. Bu tarihsel süreçte Adana'nın birçok farklı şekilde anıldığını ve Adana isminin nereden geldiğini görebilirsiniz. Peki sizi en çok tatmin eden ve hoşunuza giden rivayet neydi?
Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.